Merhaba ben Furkan. SwiftUI Bootcamp serisinin 34. videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Picker anlatıyoruz. O zaman ne yapıyoruz? Hemen videoya geçiyoruz. Evet, ilk olarak masaüstümüze bir geldik. Hemen kanalımızın geleneği olduğu üzere bir proje oluşturmakla başlayalım. Bunun için Xcode'umu açtım. Hemen Create New Project diyorum. Bu arada Xcode'un ekranı değişmiş. Güzel de olmuş. Buradan iOS altından app'i seçtim ve devam ettim. Projemin adına ise Picker Bootcamp ismini verdim. Ardından Next diyorum. Projemin kurulacağı yeri seçiyorum. Şuradaki demoyu buraya alalım. Bütün video projelerimiz burada. Ardından projenin kendine gelmesini bekleyeceğim ve sizi hemen oraya taşıyacağım. Evet, şimdi ekranımız geldi arkadaşlar. Her şey yolunda gözüküyor ve üst tarafta Ready yazısını gördüm. Artık Picker nedir? Bir ondan bahsedebiliriz. Arkadaşlar, Picker bir butona bastığınızda ekranda bir pop-up şekilde bir menü açılmasını istiyorsanız ve oradan bir seçim yaptırmak istiyorsanız kullanabileceğiniz güzel bir çözüm. Ayrıca şunu da yapabilirsiniz. Örneğin bir sayfa içerisinde 3 tane görünümünü kullanmak istiyorsunuz. Fakat bunları aynı anda göstermek istemiyorsunuz. Bir butona basıldığında bir görünüm göstermek istiyorsunuz. Bunun için de Picker kullanabilirsiniz. Dilerseniz ilk anlattığımla hemen başlayalım. Bunun için yapmamız gereken tanımlamalar var elbette ki. Onlarla bir başlayalım arkadaşlar. Şimdi biz Picker'da bir şeyi seçtiğimizde bunu algılayabilmek ve hafızada tutabilmek için ilk olarak state kavramı ile bir değişken oluşturmamız gerekiyor. Bunun adına da selection diyelim ve bunun bir string olacağını söyleyelim. Ardından buna abone ol diyelim arkadaşlar. Elbette ki buradaki yazacak şey abone ol olacak. Sonrasında bu picker'da kaç tane öğe göstermek istiyorsak onları seçiyoruz arkadaşlar. Daha doğrusu kaç tane öğe göstermek istiyorsak bunları bir listede tutuyoruz. Ne yapıyoruz? Let dedim. Örneğin filter option olsun ve bunun bir dizi olduğunu, dizinin içeriğinin de string olduğunu belirttim. Ardından dizimi tanımlamak için köşeli parantezlerimi açtım ve içerisinde seçeneklerimi tanımlamaya başlayacağım. Geldim burada abone ol zaten ilk seçeneğimizde. Bu şekilde belirtmiştik default olarak. Ardından ikinci seçeneğimiz yorum yap olsun. Üçüncü seçeneğimiz de tahmin edebileceğiniz üzere videoyu beğen olacak arkadaşlar. Hazır bunlara değinmişken bu üçünü de yapmayı unutmayın. Peki şimdi artık şu içerideki kodları temizleyelim ve kendi kodlarımızı yazmaya başlayalım. Ben buradaki VStack'i bırakmayı tercih ediyorum çünkü iki tane picker yapacağız. Dolayısıyla SwiftUI'nin programlama mantığında şöyle bir şey vardı. En üstte sadece bir tane komponentimiz olabiliyordu ve onun içerisine biz tanımlamaları gerçekleştirebiliyordu. Ben gelip de bu view'un içerisinde, daha doğrusu bu body view'un içerisinde burada iki tane VStack tanımlayamam. SwiftUI bana kızıyordu. Bir list görünümü elde edelim ilk önce.
Bundan başlayalım. Ve daha sonrasında picker'ımızı tanımlamaya başlayalım arkadaşlar. Picker'ı tanımlamak için ne yapacağız? Direkt olarak picker yazacağız aslında. Ve sonrasında picker benden neler bekliyor? Aslında onu görmek için şöyle yapalım. Picker'ın parantezlerini silelim. R'yi tekrardan koyalım ve bakın burada birden fazla seçenek var. Benim kullanmak istediğim şey arkadaşlar tam olarak bu. Selection, Content ve Label'ın içerdiği picker modeli. Geldim buna enter dedim. Bakın selection benden bir binding selection value bekliyor. Yani diyor ki sen bunu state olarak tanımlayacaksın ki ben bu picker'da değişiklik olduğunda, bu picker üzerinden bir şey seçildiğinde ben onu gidip de o değişkene atayabileyim. Veya default olarak hangisi ise onu gösterebileyim. Content kısmında da benden ekranda ne göstereceksek onu bekliyor. Label'ımızda picker'ın sol tarafında genellikle oluyor. Sol tarafındaki text aslında. Öyle düşünebiliriz. Şimdi birazdan hepsi oturacak, merak etmeyin. Binding kısmını tanımlamakla başlayalım. Yani selection'ı tanımlamakla başlayalım. Şurayı bir siliyoruz arkadaşlar. Ne yapıyorduk? Biz bir binding değişken tanımlayacaksak her zaman dolar işaretiyle başlıyorduk. Sonrasında da selection yazıyorum. Yani selection dediğimiz şey de aslında şuradaki state olarak tanımladığımız ifadeydi. Sonrasında ne yapıyorum? Content'imi tanımlayacağım ve label'ımı tanımlayacağım. Şunları bir ilk önce aşağı doğru alalım. Görünüm güzel olsun. Şunu da alalım. Bu yukarıda kaldı. İlginçtir. Tamam. Content'imizle başlayabiliriz sanıyorum. Content'imizle bir başlayalım. İkisini de bastık, zaten otomatik olarak aşağı attı. Demek ki content'i şurada tanımlıyormuşuz. Label için ayrı bir parantez oluşturdu. Peki. O halde ne yapalım? Ne yapalım? Bizim elimizde bir liste var, değil mi? Bunu bir dönmemiz gerekiyor. İlk akla gelen şey nedir? For each'tir. Geldim buraya bir for each yazdım. Ardından benim neye ihtiyacım var? Buradaki filter option'a ihtiyacım var, değil mi? Ve tabii ki bunların birer ID'sinin olması gerekiyor. Bunun içine ne yapıyordum? Ters slash nokta self diyordum. Bu sayede ID'lerini de tanımlamış oluyordum otomatik olarak. Sonrasında da süslü parantezlerimi açıp buraya bir değer adı verebilirim. Option diyebilirim veya item diyebilirim örneğin. In dedikten sonra da artık ne yaptırmak istiyorsam onları yapacağım arkadaşlar. Burada geldim hemen bir text obje, burada hemen bir text objesi oluşturmak istiyorum. Bu text objesi ne işe yarayacak? Ben bu butona bastığımda oradaki menülerdeki yazacak yazıyı aslında temsil ediyor olacak. Dolayısıyla hadi gelin onun da bir yapalım. Text'imi açtım. İçinde ne yazacak? İçinde aslında ben buradaki filter option'ın öğesini direkt olarak yazdırmak istiyorum. Dolayısıyla ben burada her filter option öğesi için item demiştim. Geleceğim text'in içine item diyeceğim. Bitti mi? Bitmedi. Çünkü neden? Bu picker bu text öğesinin seçildiğini nasıl anlayacak? Asıl kısım burası. Burada yapmam gereken şey buraya bir tag atamak olacak arkadaşlar.
Tag'i atıyorum, parantezlerini açtım ve yine buna item diyeceğim. Çünkü neden? Biz buradaki state kavramında da abone ol'u örneğin string olarak belirlemiştik. Dolayısıyla aslında filter option'ın içindekiler de string olduğu için ben buradaki state kavramına direkt olarak bunu atamış olacağım. Peki şu anda ekranda hiçbir şey gözükmüyor çünkü selection'ı, content kısmını ve label'ı tam olarak yazmadan bunlar gözükmeyecek arkadaşlar. Geldim kod kısmında label'ı da bir tanımlayalım bakalım. Şimdi label kısmında şu anda seçili olan öğe hangisi ise onu gösterecek. Bakın aslında geldi şu anda. Burada abone ol gösteriyor default olarak. Biz buraya bir yazı ekleyeceğiz ve aslında bunu da burada göstermek istiyoruz. Onu da göstermiş olacağız. Hstack dedim. Çünkü neden? Yan yana yazmak istiyorum ben bunları. Ve ardından bir text oluşturacağım. Bu text'e de filter diyeceğim. Bakın yazdığım anda geliyor. SwiftUI'nin çok güzel özelliklerinden bir tanesi bu. Diğer dillerde, özellikle benim uzman olduğum Flutter dilinde böyle bir şey mümkün değil arkadaşlar. Her karakter basışınızda şurada bir şey göremezsiniz. Dolayısıyla SwiftUI'nin çok güzel özelliklerinden bir tanesi. Ardından text kısmında da yine ben buraya seçilen öğeyi yazmak istiyorum arkadaşlar. Bakın burada yazıyor. Şimdi gelin bunun üzerine bir tıklayalım. Bakın üzerine tıkladığım anda bana diğer seçenekleri gösterdi pop-up olarak. Yorum yapa bastım. Bakın burası da değişti. Burası da değişti. Aslında demek ki neymiş? Bunu işaretlememize gerek bile yokmuş. Dolayısıyla şuradaki yorum yap kısmını da değiştirebiliriz. Ve değiştirelim. Böyle burayı da silelim. Evet, bu şekilde gözüküyor. Şu anda kaydettiği için emülatörü baştan başlattı aslında. Dolayısıyla buradaki default değer hangisi ise onu görüyor olduk. Şimdi tekrardan bir değiştirelim. Emin olalım çalıştığına. Evet, videoyu beğen çıktı. Peki ben bunu buranın dışında bir yerde kullanmak istersem ne olacak arkadaşlar? Yani şu picker'ın dışında kullanacağız diyelim. Nerede bitiyordu picker? Şurada, şu da şurada bitiyor. Label'ı da var. Label da burada bitiyor. Demek ki şurada artık picker bitmiş oluyor. Dolayısıyla ben gelip burada bir text yazıp üstteki selection'da olan text'i ekranda yazdırabilirim. Geldim bunu da burada kullandım ve bakın alt tarafta abone ol çıktı. Bunun üzerine tıklanmıyor. Neden? Çünkü text picker'ın içinde değil. Üst tarafta abone ol vardı. Ben bunu değiştirdiğimde bu sefer buradaki de değişecek. Çünkü neden? Bir state yapısı kurguladık burada ve her bu değişken değiştiğinde, her selection değiştiğinde nerelerde kullanıldıysa o da değişiyor ve ekrana tekrardan çiziliyor arkadaşlar. Peki bir diğer picker'a geçelim arkadaşlar. Aslında şundan çok bir farkı yok. Nasıl yok? Onu bir gösterelim. Yani yazım açısından çok çok bir farkı yok arkadaşlar. Biz yine bir picker yazacağız. Sonrasında da diyeceğiz ki örneğin abone ol yazalım buraya. Sonrasında da yine selection'ımızı belirteceğiz. Şunu silelim. Burada bizim kendi listemizi veriyor olacağız. Pardon, burada kendi selection'ımızı veriyor olacağız. Selection dedim. Yazamamışım. Dolar selection.
Yazdık. Güzel. Ve sonrasında süslü parantezlerimi açacağım. İçinde yine for each ile bir döngü kurgulayacağım arkadaşlar. Burada yine filter option kullanabilirim. ID olarak kendisini vereceğiz. ID olarak kendisini vereceğiz. Ardından bunlara ne diyelim? Option olsun bu sefer de. Option adını vermiş olalım ki şuranın aslında kendi tercihimize bağlı olduğunu görmüş olalım. Sonrasında ise burada bir tane text yazacağım ve diyeceğim ki sen option'ları buraya yaz. Şimdi fark ettiyseniz aslında birebir aynısını ben burada zaten kurguladım, değil mi? Üst tarafta bunun aynısını kurguladım. Bir tık daha uzunuydu. Bakın bu da çalışıyor mu? Çalışıyor. Gayet güzel. Peki. Ama ben gelip de bunun style'larını değiştirebilirim arkadaşlar ve bu sayede picker style deyip bir saniye ve bu sayede bakın ne olacak. Artık bir tab görünümüne ulaştık ve örneğin abone ol sayfasını görmek istiyorsak oradaki alttaki farklı bir sayfaysa, yorum yaptaki farklı bir sayfaysa bunlar arasında geçiş yaparak, daha doğrusu bu menüyü kullanarak farklı farklı sayfalar göstermemiz artık mümkün. Peki beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Eğer aklınıza takılan bir şey varsa yorumlarda sizleri bekliyor olacağım. Çekmemi istediğiniz bir video varsa lütfen onları da yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.